Sevgilimle birlikte kaçma lan buraya gel. Oy! Eski SWAT timinden sevgilimle birlikte terk edilmiş bir metro istasyonunda hayatta kalmaya çalışacağız. Bu bizim için biraz zorlu olabilir ancak pes edeceğimiz anlamına da gelmiyor zor olması. Hadi bakalım. Evet hamster. Ha, bu arada videoya geçmeden önce
Bu videoyu biz değerli takipçimizin isteği üzerine çok istediği için çekme kararı aldık.
çekme kararı aldık.
Teşekkür ederiz bizi takip edip yorum atıp destek olduğun için.
Bize öneri sunduğun. Evet, let's go. O zaman aksiyona başlayabiliriz değil mi? Metro istasyonunda.
Evet, başlayalım.
Hadi gel.
Hazır mıyız?
Ben tabanca alacağım buradan bir tane. Ee, bunu aldım. Oy. Soldaki iyi, soldakini al. Biz bir defa denedik. Herhangi bir sıkıntı var mı diye. Ben açıklamaya koyacağım linki, modu, mod paketini, cart curt. CurseForge'dan falan indirip keyiflice arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. O zaman let's go. Çek bakalım kolu. Ulan nereye gidiyor? Gel buraya.
<laughs> Ya.
<laughs> O zaman
Hadi gitme efekti veriyorum işte.
<laughs> ölme ölme, daha yeni başladık.
Hayır, ondan değil.
Ne oldu?
Denemek istedim parayla başlıyoruz mu diye. Para olmayınca bastığında silah almaya vermiyor sana. Silahım da gitti.
Harbi.
Evet.
Oy, iyi bıçaklıyorsun ama.
<laughs>
Silah mı gitti?
Evet gitti.
Yapma be.
Woo, kaç kaç kaç.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Kaç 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 kaç. Daha yeni geldik temizleyelim diye buraları. Bu ne lan böyle?
Oo, bir canım kaldı.
Ölme ölme ölme.
Benim <laughs>
Dur ben sana silah alırım. Biraz para kasayım. Geberin lan. Böyle attım. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Al sen.
Sağ ol.
Ben Magnum alacağım.
Şeyin var mı para?
Var var. Gel bir tane daha alabiliyorum. Bunu atayım sana. Sen öldür onu. Attım sana bunu. Magnum'u al. Tam para.
Şeyin var mı?
Var var aldım ben. Devam.
O iki silahım oldu. Teşekkür ederim.
Ne demek? Sağ salim atlatalım şuraları da. Ama zorlu ya bayağı. Mümkün olduğunca diplerine girmemeye çalış.
Allah, koşarak geliyor. Şu bir can kalınca çok can sıkıcı oluyor şu efekt ya.
O yüzden ben canım azalmasını istemem. Aha öldü. Yapma be. Ben de öldüm. Nereye gittin gı? <laughs> Hamster saklandı yuvasında.
<laughs>
O zaman
Ya gitme efekti yapıyorum ya.
sence hayatta kalabileceğiz mi?
Kalacağız.
Yaklaşma, bıçak falan atmayı deneme. Şu salaklar çok fazla vuruyor. Allah Allah, bu çok hızlı geliyor. Hayır, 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 hayır. Öleceğim.
Ölme, hayır. Daha yeni başladık. Hayır.
Gerçekten ya. Of.
Ölmemen lazım.
Ah, kan kaybediyorum.
Bandaj düştü, vereyim mi?
Düştüyse alırım valla. Sarsılıyorum. <laughs> Ekranım sarsılıyor.
Bakalım neredesin? Alt katta mısın?
Köşedeyim ya. Evet.
Oo. Bulacağım galiba. Evet, buldum seni.
Ana bot düşmüş.
Uuu.
Thank you.
Yok.
Ne oluyor abi? Acayip acayip şey sesleri çıkarıyor.
Aa, bir tane kalmış.
Tamam. Ben silahımı alıyorum o sırada.
Benim daha birikmemiş o kadar.
Gebertebilirsin bu arada. Yo, ben geberteyim istiyorsan ben alırım sana revolver.
Armor yaptım.
Ha iyi, tamam o zaman.
Koşarak geliyor sen sandım bir de.
Aman diyeyim. Ağrı kesici aldı mı? Şu silah reload efektleri iyi ama.
Vurdu bir tane, yarım canım gitti ya.
Şu an ölmüyorsun değil mi? Ölme. Hepsi sende bu arada. Bana hiç gelen yok.
Evet, bendeler.
Bir dakika, varmış gelen. Bak. Dikkat et, dikkat et. Geliyor ya.
Bu kolsuz geldi.
Bir tane var kazmalı, böyle hızlı koşturuyor. Dikkat et ona. Aha bak koşturuyor bak.
Levyeliler koşuyor.
Çok iyi. Sen de öldür. Aa totem. Totem al. Tamam.
Aa, sıkıştım ya.
Ölme ölme. Ölmüyorsun değil mi?
Magnum alacağım, alamıyorum.
Burada Magnum ha silah. Lan. Sıkıştım. Hayır, niye tek yiyorum ben?
Bana doğru gel.
Allah.
Kullandım seninle totemi.
Öldüğün an ölüyorsun yani. Gibi bir şey bu. Çok zor ya kaldırmak, mümkün değil yani. Buraya kadar videoyu izleyen sen, eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi ve özellikle hala da kanalımıza abone değilsen abone olmayı unutma. Herhangi bir önerin varsa yorumlarda bunu belirtmekten çekinme. Bu videomuz biraz kısa oldu maalesef. Ancak bir sonraki videolarda daha iyi olması dileğiyle diyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.